Türkiye Kömür İşletmelerine bağlı Ege Linyitleri İşletmesi Müessese Müdürlüğü, Soma Maden Havzası'nda bin dokuz yüz doksanlı yılların sonlarından itibaren yaklaşık iki buçuk milyon fidan dikti.
Türkiye Kömür İşletmelerine bağlı Ege Linyit İşletmesi kömür madenlerinin sahalarından kömürler çıkartıldıktan sonra hafriyat sahalarının toprakla doldurulmasıyla buralara zeytin ve çeşitli meyveler ekerek ekonomiye kazandırılıyor. Dikilen ağaçların arasında yer alan zeytinlerden elde edilen yağlar da T K İ'ye ait tesislerde kullanıma sunuldu. Ege Linyitleri İşletmesi Müessese Müdürü İsmail Ceran yaptığı yazılı açıklamada doğa ile birlikte nasıl madencilik yapılır konusunda madencilik sektörüne öncülük ettiğini söyledi. Elinin dekupaj ve üretim çalışmaları nedeniyle bozulan doğal yapısının korunması, topografyanın düzenlenmesi ve çevrenin eski haline getirilmesi bilinciyle kurulduğu yıldan bugüne kadar çaba sarf ettiğini belirten Ceran sözlerini şöyle sürdürdü. Bu alanlar çevrenin korunmasına ve doğal yaşamın devamına katkıda bulunmaktadır. Bugüne kadar bin beş yüz seksen dokuz hektarlık alana değişik türde iki milyon dört yüz otuz bir bin üç yüz yirmi dokuz adet ağaç dikimi gerçekleştirilmiştir. Ceran ayrıca eski maden sahalarına dikilen ağaçların arasında yer alan zeytinlerden elde edilen yıllık ortalama yedi ton yağında TİKİ işletmelerinde ve tesislerinde kullanıldığını ifade ederek, dikilen ağaçlar arasında kızılçam, akasya, fıstık çamı ağırlıklı olarak dikilmiş olup mevcut kot durumuna göre uygun görülen alanlara zeytin ağacı dikimi gerçekleştirilmiştir dedi. Ağaçlardan elde edilen zeytinyağları kurumun bünyesinde çalışan personelin yemeklerinde ve T K İ Genel Müdürlüğü'nün eğitim ve dinlenme tesislerinde kullanılıyor.